Şimdi siz Merkez Bankası Başkanı, işte liyakat ehliyet sahibi birisi olacak dediğinizde Merkez Bankası Başkanı'nın kim olacağıyla sermaye piyasaları, ekonomi piyasaları ilgileniyor. Yani üreten sermaye sahiplerini ilgilendiriyor. İşte ekonomi kurumları liyakat ehliyet sahibi kişiler gelecek ya da kurumları ayağa kaldıracağız dediğinizde yine bu sermaye sahiplerini ilgilendiriyor. Bunlar güzel yani buraya hitap etmesi. Muhalefet bunu çok iyi yapıyor ama beri tarafta da işte işsizler var, halk var, çiftçi var. Yani bunlar da daha somut şöyle tutacakları muhalefet partilerinden yani ekonomi kötü, yani bu muhalefetin ekonomi kötü yönetiliyor demesinin çok muhteşem, hani böyle sizin tespit ettiğiniz bir şey değil. Zaten vatandaş görüyor ekonomiyi kötü.
Hissediyor.
Hissediyor, görüyor, yaşıyor. Sonuna kadar, dibine kadar bunu yaşıyor. Ama muhalefet partileri bu sıkıntıyı yaşayan birebir yaşayan vatandaşlar, işsizlere, evine ekmek alamayan, işte toprağını tohum bulamayan çiftçiye somut bir şey söyleme konusunda biraz başarısız mı?
Şöyle, şöyle, şöyle,
Yani daha soyut mu konuşuyorsunuz? Hani kurumları düzelteceğiz. Bunu zaten düzelteceksiniz.
çok net söyleyeyim.
Ama hani ya bana ekmeği siz nasıl vereceksiniz? 5 liraya çıkmış ekmeği siz tekrar 1 liraya alım gücüm nasıl artacak? Evimde çocuğuma iş ben nasıl bulacağım? Enflasyon %80'e yaklaşmış. Siz enflasyon ne yapacaksınız da düşüreceksiniz?
Şimdi Elif Hanım, AK Parti sonrasında çalışıyoruz diyen bir siyasal yapının bunlarla ilgili hepsine cevabı vardır. Bizim bunlara cevabımız var ve bunları biz ilgili yerde söylüyoruz. Tarımda söylüyoruz mesela, zarar etmeyen bir sistemin merkezine çiftçi para kazanacağı koyuyoruz. Bu dünyada biz icat etmedik bunu. Bu dünyada var. Bunun bir yöntemi geliri de sigorta olsun. Şimdi temel sorun, yapısal bir sorun var. Bu dünya bizim tarım bu 20 yıl içerisinde nereye gittiler oradan bir sistem bulup gelmişler ve yamalı bohça olmuş. Şimdi bir çiftçiyle yani Karacabey, Bursa Karacabey'de domates ekenle tekel bayisi açan arasında veya bir polyester iplik fabrikası açan arasında, atölyesi açan arasında bir fark görmemiş devlet.
Evet.
Bakın Hollanda'ya, bakın Amerika'ya. Hollanda'da bilmem kaç ton tereyağı yığınları ben ilkokulda da vardı, bugün de var. Neden? O stratejik o. Ona fazla yapılan ödeme ülkenin zararı olmaz.
Tarıma başka bir bakış yapmak lazım. Siz şimdi 100 bin lira parası var vatandaşın. Bunu tarlaya domatese gömüyor. Diyor ki ben 150 bin lira kazanırım, 30 bin lirasını yerim. 120 bin lirayla ertesi sene tekrar bunu akarım. Ah işte yağmur yağdı, dolu oldu, hastalık oldu veya Polonya'da domates çok oldu. Evet. 150 bin lira değil de 100 bin lira, 80 bin lira kazandı. 80 bin, 30'unu da yedi, 50 bin. Gidiyor bankaya. 20 yılda kaç misli artmış biliyor musunuz çiftçi borçları? 20 yılda çiftçi borçları 97 kat artmış. 2,6 milyar. Tarım 9 kat artmış. Sebep bu. Ve artık ne yapıyor çift tarım? Bakıyor 57 olmuş ortalama yaş. Diyor ki ya ben de bir ilerleme yok. Oğluna diyor ki oğlum git şehirde bir iş bul. Ben de senin erzanı merzanı bir şekilde seni buradan orada geçindiririz. Sorun bu. Böyle bir tarım olur mu? O zarar etmeyecek. Onun zarar etmeyecek. Bunun için de çok önemli bir şey yok. Kaynak meselesi değil Türkiye'nin sorunu. Bakın siz Merkez Bankası'nın 128 milyarına gitmiş bir cevap veremiyorsunuz. Junior insanları Merkez Bankası'nın yöneticileri yaptınız. Sadece başkanı değil. Para piyasası kurullarını yaptınız. Ve artı 30 milyar dolarlardan eksi 55 milyar dolarlara geldi. Bugün o İsmail Tatlıoğlu'nun şirketi olsa Ticaret Mahkemesi iflas kararı veriyor. Kapatıyor. Şimdi buradan nereye geliyorum? Şimdi bunun için kur korumalı mevduat yaptınız.
Evet.
Bak Elif Hanım, bu ayın işte 23'ünden itibaren bunlar ödenecek. Nisan'ı aldığımızda Nisan'ı 14.30. Bugün kaç lira dolar? 17.30. 3 lira. Kaç para var bu sistemde? 64 milyar dolar.
Düşürürler doları.
Çapın, çatın.
Merkez Bankası müdahale eder. Düşürür.
Ediyor, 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 ediyor.
Ettiği halde mi böyle?
Çarpın 192 milyar lira Merkez Bankası ve ekonominin de yanlış yaptıkları için maliyet. Kimin? Benim, sizin, sigara içenin, ekmek alanın, çocuğuna çanta alanın vergisiyle bu. Ya çiftçiye ne veriyoruz biz? Bak bak 192 milyar lira kur koruma ediyor. Çiftçiye verdiğimiz 25 milyar lira. Ya Türkiye'nin imkanları fevkalade yerinde, Türkiye'nin imkanları. Kullanımı yanlış. Bakın başka bir rakam vereyim ben size eğer müsaade ederseniz. Bizzat Ulaştırma Bakanlığı'nın rakamıyla vereyim. Türkiye 2003 ile 2020 yılında, bakın Ulaştırma Bakanlığı'nın kendi sitesinde var bu rakamlar. 2003 ile 2020 arasında 17 yılda Türkiye'nin yaptığı bütün tren yolları, bütün havaalanları, bütün köprüler, bütün geçitler, bütün limanlar hepsini koyduğunuzda 158 milyar dolar. Bunun 28 milyar dolarını KOI ile yapmış. Henüz borcumuz var. Hazine bunlar için 130 milyar dolar harcamış Elif Hanım. Yani Avrasya Tüneli'nden Osman Gazi Köprüsü'ne, hızlı trenlerinden bütün havaalanları, Rize, işte havaalanları ne biliyorsanız hepsi 130 milyar dolar. Türkiye bu 17 yılda tütünden ne kadar vergi almış biliyor musunuz? 148 milyar dolar. Türkiye bu 17 yıl içinde
Tütün ürünleri, sigara.
tütün ve benzeri içeceklerden Yıldıray Bey 148 milyar dolar vergi toplamış. Harcadığınız para 130 milyar dolar. Ve harcadığınız toplam harcama 3,5 trilyona gidiyor. 3 trilyon dolar. 3 trilyon dolar Türkiye yapılan yatırımın %5'ini, bu yatırım %5'ini teşekkül etmiyor. Ama biz ne yapıyoruz? 1 liralık köprüyü 5 liraya 10 liraya yapıyoruz. Bugün Osman Gazi'ye verilen parayla samimi söylüyorum. Bak ben bunu mecliste de Sayın Fuat Oktay'a da söylemiş biri olarak. İnanın o köprüyü yapıyorsunuz. Bir de Samsun'dan Hopa'ya, Sarp'a kadar hızlı tren yapıyorsunuz. İlaveten otoban yapıyorsunuz. Bak ben bunu Sayın Fuat Oktay aynen şöyle söyledim. Dedim ki ben bunu böyle söylüyorum. Bir ithamda bulunmak için değil. Sayın Fuat Oktay da mecliste, bütçede. Sizden ricam şu. Gelin bunun böyle olmadığını burada söyleyin. Biz de kendimizi bir gerçeğin ifade edilmesinde aracı olmuş sayalım. Yok böyle bir şey. 14 milyar dolar ödeyeceğiz biz Yıldıray Bey. 2035'e kadar Osman Gazi Köprüsü için.
Yani onun o parayla bir Samsun'dan Hopa'ya tren yolu yapılabilir diyorsunuz.
Bak bunun dünya maliyeti 1.4 milyar dolar. Dünyanın her yerinde köprünün maliyeti belli. Bunlar aydan gelmiyor. Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nün bugünkü maliyeti 1.100 milyon dolar. Milyar dolar. 1988'de yapılmış Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nün maliyeti 2021 rakamlarıyla 1 milyar 100 milyon dolar. Boğaziçi Köprüsü'nün bugün o 15 Temmuz Köprüsü'nün 2021 fiyatlarıyla maliyeti 530 milyon dolar. Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nü yapan müteahhit Japon firma Osman Gazi Köprüsü'nün taşeronu onu yapmış. Faturası 1.470 milyon dolar. Bizim ödeyeceğimiz para 2035'e kadar 14 milyar dolar. Bu arada bunu bir gelsin birisi açıklasın. Bakan rakamları bile bilmiyor.
Çünkü yok elinde. Bütün bunların sözleşmeleri yok. Yani Türkiye'de ben milletvekiliyim.
Nasıl yok?
Elimi, Libya tezkeresi gelecek. Elimi bu ülkenin savaşa girmesi için kaldırıyor muyum? Veya girmemesi için. Yani bu ülkeyi savaşa sokan parlamento, bu Osman Gazi Köprüsü'nün, Bursa'da şehir hastanesinin, hızlı tren projesinin maliyetleri sözleşmesine ulaşamıyor. Bakan da ulaşamıyor. Böyle bir Türkiye var. İşte devlet krizi bu. Şimdi böyle bir ortamda Türkiye'nin CDS'i 830. Yani risk birimi. 3 de buna Amerikan kağıtlarını ekliyoruz. 11,5. Dünyada böyle bir faiz yok. Kim ödüyor bunu? Garip kuraba ödüyor. Enflasyona yetişmek için. %50,4 zam yapıldı mı yılbaşında asgari ücreti? Yapıldı. Bakın bu Temmuz itibariyle Osman Gazi Köprüsü'ne bugünkü kur devam etsin. Bugünkü 1 dolar 17.25. 31 Aralık'la 2 Temmuz arasında Osman Gazi Köprüsü'nden için ödenecek bedel %173 artış. Bu hesaplarla ilgili hiç kimsenin hiçbir şekilde nedir diye bir sorguladığı bir Türkiye, nedir diye bir şey yok. Bu tabii ki bunun üzerinden inkarla geçiyorsunuz. Yani dolayısıyla kaynakları yeterli ama yolsuzluğun olduğu her ülkede yoksulluk oluyor. Dünya böyle. Yani bu başka bir ülkeye de aktarsanız yolsuzluk varsa yoksulluk bununla bütünleşik. Taşıyor kendini. Venezuela neden yoksul? Bu kadar petrolü olan bir ülke yoksul olabilir mi? Yolsuzluk var. Yok, bakın güneyimize. Neden yoksul birçok ülke? Yolsuzluk var. Dolayısıyla Türkiye'de temel olarak bir siyasal zeminin değişmesi lazım. Bu hukukun üstünlüğü. Ben de ekonomi olarak söylüyorum. Biz bunu İYİ Parti olarak böyle söylüyoruz. Kalkınmanın bismillahıdır diyoruz Yıldıray Bey. Hukukun üstünlüğü. Bunu kurmadan hiçbir şeyin olması, olabilmesi mümkün değil.
Peki İsmail Bey, sizin seçime doğru ekonominin durumuyla ilgili projeksiyonunuz nedir? Yani mesela eski Merkez Bankası Baş Ekonomisti Ali Hakan Kara şöyle bir tweet attı. Mevcut CDS oranları döviz cinsi dış borçlar için %35 iflas olasılığına işaret ediyor dedi. Siz de biraz önce CDS Oranlarından bahsettiniz. Yani bu böyle bunun düşmesi için de şu anda bir <laughs> şey yok ortada.
Sayın Oğur, bunun düşmesi bakın bunlar öyle radikal, bak konjektürel bugün düşer, 3 gün düşer, 5 gün düşer. Ekonomik göstergelerin iyileşebilme imkan ve ihtimali yok.
Yok.
Bunu bir akademisyen olarak söylüyorum.
Daha kötüleşme ihtimali var.
Hakan Karabey ile biz çalışıyoruz. Biz Türkiye'de bilinen bütün emek sahibi, bilgi sahibi insanların bilgisine müracaat ediyoruz. Allah onlardan razı olsun. Hiç kimse de bilgisini esirgemiyor. Bakın bugün biz bunların tamamı Türkiye'nin buradan çıkışı için nereye ne şekilde dersek gelen ve emeklerini koyan insanlar. Bunlardan sadece saray yararlanmıyor Türkiye'de. Türkiye'de yani bugün ekonomiyi yöneten Merkez Bankası'ndan başlayarak hazineye kadar bunlar bir ülkede bir ilin defterdarlığında bile görev alabilme kabiliyetine sahip olacak insanlar, sivilleri itibariyle söylüyorum. Şimdi siz bir Adalet Bakanı getirirsiniz. Getirdiğinizde Türkiye gibi bir ülkede bununla adaletin yeşereceğine ve yaşanacağına inanır. Aynen biraz önce televizyon medya kuruluşunda dediğimiz. Türkiye'nin böyle insanları var. Türkiye'ye bir Diyanet İşleri Başkanı getirirsiniz. Camileri ve dininizi ve kurallarını tartışma ve spekülasyon yapılmaktan kurtarırsınız. Hepsinin üstüne çıkartırsınız. Böyle isimler de çok. Vardı da geçmiş dönemde. Türkiye bunların yoksulu değil. Türkiye Merkez Bankası ve Para Kurulu ekibi oluşturursunuz. Samimi söylüyorum, dünya ve Türkiye o gün evet Türkiye'de işler iyi gidecek, kuralına göre gidecek der. İşte devlet krizi. Bunun için Türkiye'de Tayyip Erdoğan 20 yıl bu ülkede insanlar onu birinci sınıf mevkide yaşadı. Dünyanın en lüks başkanlık uçağını sundular. Dünyanın en lüks makamlarını, mevkilerini, odalarını sundular, araçlarını sundular. Bu savrulma ve bu tahribatı önleyecek derhal siyasal sorumluluğunu alarak bu işi sonlandır.
Peki Merkez Bankası'nın
Çok özür dilerim. Bakın bütün bu eleştirilerle ilgili söyleyen kişi olarak, yani İYİ Parti adına biz neyin nasıl yapılacağı konusunda bütün hazırlıklarımız var ve hızla devam ediyor. Yani yukarıda 7 tane bizzat partinin başkanlık divanında ve grubunda yer alan ekonomi çalışan arkadaşlar var. Erhan Usta var. Ümit Özdağ var. Durmuş Yılmaz var. Cihan Paçacı var. Bilge Yılmaz var. Ayfer Yılmaz var. Uygun bulursanız <laughs> ben varım.
Ve bizim altımızda, arkadaşlarımızın altında hemen sayısı 48'e yakın ve bu tür hocalarla beraber aşağı yukarı bir çalışma grubu ne yapılabilir? Biz bunları 2 yıldır çalışıyoruz. Onun için milletimiz hiç endişe etmesin. Ne yapılacak sorusunun cevabı bizde hazır. Yani.
Bugün mesela Türkiye'de politika faizi kaç olması gerekiyor normal şartlarda?
Şunu söyleyeyim, Türkiye bugün enflasyonda ve faizde %10'ları bilemediniz 12'leri aşmasını gerekecek hiçbir şey yok. 12. %12 aşmasını gerek konjöktürel olarak demiyorum, kalıcı olarak Türkiye'nin kalıcı olarak %10 tek haneli rakamları aşmasını gerektirecek bir şey yoktur. Bakın bugün Amerika'da
Bu şu demek mi? Yani bugün Merkez Bankası'nın mesela Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs ayında faizi sabit tutma kararını doğru buluyorsunuz.
yok bununla alakası yok. Türkiye'nin Merkez Bankası'nın bir faiz kararı falan yok. Kimsenin ciddiye aldığı bir şey yok Merkez Bankası. Merkez Bankası'nın faizini çok kaba kaba biraz tabir takan bile yok. Çünkü ekonominin faizi var. Merkez Bankası'nın da yapılan şey var ya şu an.
Evet.
Çok tehlikeli bir şey var. Bir takım firmalara kredi, kamu bankaları aracılığıyla kredi aktarılması var.
Nasıl oluyor?
Ay şöyle oluyor çünkü siz bakın bak. Nisan ayı itibariyle Sayın Uğur, Nisan ayı itibariyle bankacılığın karı ne kadar biliyor musunuz? Yüzde yıllık karı. Ne kadardır bir sektörün karı?
Bilmiyorum ama bankacı arkadaşlar çok memnun. Çok, çok mutlular.
Mesela ne kadardır size? Bir rakam söyleyin bana.
Yüzde
Enflasyon %70. Onların karı ne kadardır?
%80.
%707.
Of. Yine vizyonsuz çıktım.
Bakın bankacılığın yıllık Nisan ayı karı üzerinden yaptığı %707.
İnanılmaz evet.
Ya şimdi düşünün bakın, Merkez Bankası size para veriyor. Siz 100 milyon alıyorsunuz. 1 milyar alıyorsunuz banka olarak. Merkez Bankası'na ne ödeyeceksiniz? 1 milyar veya 100 milyon alıyorsunuz, daha anlaşılır olsun. Merkez Bankası'na %114 milyon ödeyeceksiniz. %14 de buradan alıyorsunuz.
Faiz çünkü evet.
Hiç elinizi kolunuzu yormanıza gerek yok. Buradan bu parayı <laughs> hazineye sattığınızda %25.
Çok acayip gerçekten.
11. Başka bir şey söyleyeyim size. Bu parayı kamu bankası üzerinde Yıldıray Oğur'un firmasına verdiğinde %25'te, %27'de görünürde bir şey yok. Hazine daha karlı. Bu parayı enflasyonun %70 olduğu bir ülkede hangi ülkede alınabilir bu para? Sen git yok.
Bakın bu <clears throat> yarın beşli müteahhit kadar, ihaleler kadar takip edecek. Şimdi kur korumalı mevduat. Ne diyor banka? Diyor ki Elif Hanım, banka diyor ki getir dövizini, bozdur. Ben sana %17 faiz vereceğim diyor. Siz de götürüyorsunuz 100 liranızı. Bankası 117 lira veriyor. Ama döviz çıkmış, siz %17 değil ödenen, biliyor musunuz? %105 faiz ödeniyor. 17'nin üstünde kim ödüyor? Hazine. Nereden ödüyor? Vergi. Yani Türkiye'de tamamen kuralları o anlık, o aylık, o devrelik, o haftalık, o günü kurtarma üzerine kurulan bir şey var.
Çok büyük hırsızlık değil mi bu? Benim cebimden vergiden 100 lira alıyor.
Milletin ne demek?
Bunun 17 liranı bana veriyor.
Ya, tabii ki efendim. Yani bugün tabii ki efendim. Yani bugün eğer siz bir hanımefendi İstanbul metrosunda hiç alakası olmayan bir şekilde bugün bakın bugün işe başlıyor ve yarın Amerika'ya doktoraya gidiyor hanımefendi. Geliyor, milletvekili oluyor. Bu ne demek biliyor musunuz? Bu işte bir başka öğrencinin bursunun 500 lira daha düşük olması demek. Bir garibanın ekmeğinden, bir öğrencinin harçlığından alma demek. Aynen bu da öyle. Bu parayı kim ödeyecek? Şimdi bu 200 milyar lirayı kim ödeyecek kur korumalı mevduatta? Kim ödeyecek? Biz ödeyeceğiz. Neyle ödeyeceğiz? Daha az tüketerek. Daha az tüketerek. Nereden? Aynen öyle. İşte dede torunundan kaçacak harçlık için. Baba evlerini erken terk edecek. Cumartesi, pazar çocuklar bizi bir yere götür diye. Bu dramları yaşıyor. Ama bu dramların farkında değil. Bunun çözümü zor değil. Türkiye kaynaklarını insafsızca yolsuzluklara harcayan bir ülke. Bu Tayyip Erdoğan'ın tabiriyle söyleyeyim. Hani diyor diye biz geldik torbanın altını büzdük. Şimdi torba da yok. Dağıtılıyor böyle. Dolayısıyla Türkiye hazır gelmiş bir siyasal iktidar. Hazır gelmiş. Hiç zaman kaybetmemek bir siyasal iktidar. 3 ay içerisinde Türkiye'yi siyah beyaz ve beyaz gibi farklılaştırır. Türkiye coşkulu insanların ülkesi olur. Bu söylediğiniz işsizlikle ilgili bir şey söyleyeyim. Bakın radikal olarak bir şey söyleyeyim.
Türkiye'nin 1920 2000 ile 2020 arasında sanayileşme oranı %20. Hiçbir şey değişmemiş. Türkiye bunu 30'lara çıkarmadan bir şey olmaz. 30'lara çıkarmadan Türkiye'nin ihracatı 500 milyar dolarlara gelmez. Bakıyoruz şimdi ama Almanya'ya. Almanya nüfusunun %55'i Yıldıray Bey istihdamda. Güney Kore'ye bakıyorum ben. Nüfusun ortalama %55'i istihdamda. Ya ben Türkiye'yim. Genç nüfus olayım. %45'im istihdamda olsun. Bu ne yapıyor? 40 milyon yapıyor aşağı yukarı. 38-40 milyon. Ben ne kadar istihdamım var benim? 21 milyon. Kayıt dışılarla 28 milyon. Ne olması lazım? 38 milyon. Ben yeni sanayi büyütmeden, imalatı büyütmeden bunu nasıl yapayım? Türkiye, Sayın Genel Başkan'ın tabiriyle söyleyeyim. Tercihini müteahhitlikten ve inşaattan yana böyle kaynak, etrafa da kaynak aktarı süreçten sanayiye kullansaydı, bugün bizim 21 değil 40 milyon kayıtlı istihdamımız olurdu. 40-20 yıl çok büyük bir, çok az bir zaman değil. Bakın TÜSİAD'ın raporu var. Diyor ki TÜSİAD, şunlar şunlar olursa 20 yılda Türkiye'nin milli geliri 30 bin dolar olurdu. 9 bin doları baz almıştı. 30 bin dolar olur. Biz de diyoruz ki ya biz de buna birikimimizi katalım da bu 20 yılı 15 yıla indirelim. Türkiye çıksın buradan. Ve çıkabilir mi? Çıkar. TÜSİAD'ın raporu çıkar diyor. Bizim çalışmalarımız da çıkar. Ama burada hukuku inşa etmek ve adaleti ve liyakatı inşa etmek zorundayız.